Bugün sizlere Almanya'daki Zeitarbeit sisteminden bahsedeceğim arkadaşlar. Yani Leihfirmalarda nasıl çalışabilirsiniz, taşeron firmalarda nasıl çalışabilirsiniz, bundan bahsedeceğim. Ben öğrenciyken part time olarak yaklaşık 1,5 sene kadar bu işi yaptım ve bana sorulduğu zaman, bana mesela işte nerede çalışıyorsun diye sordukları zaman cevap veremiyordum veya ne iş yapıyorsun diye sordukları zaman yine cevap veremiyordum. Çünkü siz bir taşeron firmadasınız ve nerede çalıştığınız da değişebiliyor. Bir gün A fabrikasında, diğer gün B fabrikasında çalışabiliyorsunuz. Bir gün başka bir işi yaparken diğer gün başka bir işi yapabiliyorsunuz. O yüzden bu taşeron firma sistemleri aslında çok esnek çalışma şartları sağlıyor. Ben öğrenci olarak ilk başta 1,5 sene kadar bu işi yaptım arkadaşlar. Ama çok da isteyerek, bayılarak yaptığımı söyleyemeyeceğim. Öncelikle Almancamı geliştirebileceğim, Almancamı kullanabileceğim işler arıyordum. Fakat bunlardan red aldıktan sonra ben de artık daha fazla başvurularla uğraşmayayım diye direkt olarak bu taşeron firmaya gittim ve beni işe alın dedim. Zaten yaptığınız şey orada bir öğrenci olarak size bir form veriyorlar. Formular ausfüllen yapıyorsunuz, dolduruyorsunuz her şeyi. Ondan sonra işte öğrenci belgenizi vesaire böyle belgelerinizi topluyorlar. İşte vergi numaranızı vesaire. Bu işi öğrenci olarak da yapabilirsiniz. Vollzeit olarak, tam zamanlı olarak da yapabilirsiniz. Ben bir öğrenci olduğum için tabii ki işte okul programımı, ders programımı da düşünmem gerekiyordu iş planı yapmak için. Aynı şekilde bunları da size soruyorlar. Yani haftanın kaç günü müsaitsiniz, hangi günlerde müsaitsiniz vesaire. Öncelikle bunları da soruyorlar veya hangi bölümlerde çalışmak istiyorsunuz gibi şeyler. Ben mesela oraya gittiğim zaman kol ağrısı ve boyun ağrısı yaşadığım için ben dedim ki beni böyle yük taşınan, böyle ağır şeyler taşınan işlere vermeyin dedim. Ona göre de beni daha çok böyle gıda sektöründeki işlere yönlendirdiler. Gıda alanındaki fabrikalara yönlendirdiler. Bir tanesi bisküvi fabrikasıydı arkadaşlar. Diğeri ise waffle fabrikasıydı ama galiba bunu gofret diye çevirmek daha mantıklı. Yani waffle tarzı şeyler de yapıyorlar, gofret de yapıyorlar. Onun dışında bir tane böyle derin dondurucu meyvelerin olduğu bir firmada çalıştım arkadaşlar. Böyle dondurulmuş çilekler falan vardı. Onun dışında bir de daha çok Verpackung kısmında çalıştığım bir salata firması vardı. Onun yine prodüksiyon kısmı var. O biraz daha zor olduğu için onu mesela yapmak istemedim. Yani bu sistemi isterseniz mini job olarak da yapabilirsiniz, Werkstudent olarak da yapabilirsiniz, isterseniz Vollzeit olarak da yapabilirsiniz. Şimdi bu sistem tabii ki taşeron firma sistemi olduğu için firma aslında sizin üzerinizden de para kazanıyor. Yani sizin kazandığınızın bir kısmı aslında bu taşeron firmaya gidiyor. O yüzden hani tam zamanlı çalışıyorsanız bence direkt o fabrikaya başvurmak daha mantıklı olabilir. Benim özellikle yaşadığım şehirde bisikletle 10 dakikada gidebildiğim fabrikalar vardı. En çok özellikle oraları seçip oralarda çalıştım arkadaşlar. Onun dışında çünkü bazen böyle mesela bir saat uzaklıktaki bir yeri verebiliyorlar. Bir saat uzaklıktaki bir fabrikaya gitmeniz gerekebiliyor. Bunlara da çoğunlukla kendiniz gitmeniz gerekiyor. Yani bir şekilde ulaşımı kendiniz sağlamanız gerekiyor ki bazıları böyle dağın başında hiç böyle kuş uçmaz, kervan göçmez yerlerde oluyor gerçekten. Bazen de belirli sayıda işçi varsa kendileri servis ayarlıyorlar ve servisin de parasını sizin ödemeniz gerekiyor. Yani tabii ki siz seçici olmazsanız, her türlü işe giderim, her şeyi yaparım derseniz zaten bayağı bir iş imkanınız oluyor. Ama işte seçici olursanız, işte ders programınız yoğun olursa vesaire yine böyle çok fazla paralar kazanamıyorsunuz arkadaşlar.
Gece vardiyasında mesela %25 bir ekstra parası oluyor bunun, yani ek ödeme oluyor. Yani gece vardiyalarında her saat başı bir %25 fazladan kazanıyorsunuz. Benim çalıştığım firmada arkadaşlar saatlik ücret 13,5 euroydu. Dediğim gibi gece çalıştığınız zaman her saat için %25 ek kazancınız oluyordu. Şimdi vardiyalar da değişiyor. Ben mesela öğrenci olduğum için ve günün büyük çoğunluğunda okulda olduğum için genellikle ya işte öğleden sonraları veya işte akşamları, geceleri vesaire vardiyalar alıyordum. Geceleri ise özellikle bilmiyorum. Bizim orada özellikle kısa vardiyalar vardı. Yani yarım vardiya, 3 saatlik, 4 saatlik gece vardiyaları vardı mesela. Onları çok yaptım ben zamanında. Tam vardiyalar genellikle 8 saat oluyor arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam sabah 6'dan 2'ye kadar falan olması gerekiyor. Buna Frühschicht deniyor. Bazen vardiyalar 5'te başlıyor ve yarım saatte bir molanız oluyor. Spätschicht denilen ikinci vardiya, yani öğleden sonra vardiyası diyelim. Bu da yani genellikle 1'de 2'de falan başlıyor ve 9'a 10'a kadar sürüyor. Yine aynı şekilde bir yarım saatlik bir yemek molanız oluyor. Bir de gece vardiyası var. Nachtschicht. Bu da hatırladığım kadarıyla 10'dan başlayıp sabah 6'ya kadar oluyor. Yani akşam 10'da, gece 10'dan başlıyorsunuz. Sabah 6'ya kadar vardiya yapıyorsunuz. Ben neredeyse her gün okula gittiğim için zaten genellikle kısa vardiyaları seçiyordum arkadaşlar. Size şu şekilde bir kağıt veriyorlar. Yani aslında 4 tane kağıt var burada. Hani ben kendiminkini göstermiyorum ama buraya saatlerinizi yazıyorsunuz. İşte kendi adınız, soyadınız, işte çalıştığınız saatler, günler vesaire hafta içerisinde. Yani bir hafta içerisinde mesela A firmasında çalıştığınız atıyorum. O hafta içerisinde bütün çalıştığınız saatleri burada yazıyorsunuz. Onların işte toplamı burada yazılıyor. Yani aslında siz doldurmuyorsunuz bunu. Çalıştıktan sonra işte orada bir büro oluyor genellikle veya işte vardiyanın başında birisi oluyor. Ona bunları imzalatıyorsunuz. Ondan sonra bu imzalattığınız kağıtlardan bir tanesini kendiniz alıyorsunuz. Bir tanesini taşeron firmaya veriyorsunuz. İki tanesini de hatırladığım kadarıyla çalıştığınız fabrikada bırakıyorsunuz. Yani onların hepsi imzalanmış oluyor. Bu gösterdiğim kağıtlara arkadaşlar yani günlük hayatta genelde Zettel diyorlar. Burada mesela şey yazıyor, Stundenschein yazıyor. Yani saatlik şey olması için, hani saatlik şey gibi. Ama genellikle buna Zettel derler. Yani fabrikalarda buna Zettel derler. Hani ne istediklerini bilin diye söylüyorum. Mesela gittiğiniz zaman size muhakkak sorarlar yani kağıdınız var mı diye. Sen bu kağıdı verirsin. İşten çıktıktan sonra bu kağıdı tekrar alırsın ya da imzalatırsın veya işte onlar imzalamıştır zaten. İmzalı halde sen alırsın. Ay sonunda veya ayın ortasında da taşeron firmadan maaşını almış olursun. Yani taşeron firma sana maaşını veriyor. Sen A firmasında B firmasında çalışıp bu kağıtları topluyorsun. Ondan sonra taşeron firmaya gönderiyorsun. Taşeron firma ise ayın sonunda sana maaşını gönderiyor. 8 saatlik vardiyalar olduğu için yani bu vardiyalar çok yorucu olabiliyor. Bence bu işi böyle tam zamanlı olarak yapan, böyle senelerdir yapan, özellikle ya geceleri çalışanlar bence fiziksel olarak kesinlikle bir yerden sonra, bir noktadan sonra çöküyorlardır diye düşünüyorum. Bu dediğim işleri sıfır Almancayla da yapabilirsiniz tabii ki. Yani işaret diliyle anlaşırsınız veya İngilizce birkaç kelimeyle anlaşırsınız. Ama tabii ki Almancanız varsa, orada Almanca konuşabiliyorsanız size daha çok saygı duyarlar. Hatta sizinle sohbet eden insanlar bile olur yani, özellikle küçük bir fabrikaysa.
Taşeron firma size genellikle bir iş ayakkabısı verir ve sürekli bu ayakkabıyı giymeniz gerekir. Yani hemen hemen çalıştığınız bütün fabrikalarda bu ayakkabıyı giymek zorundasınız maalesef. Ve bu ayakkabı gerçekten çok rahatsız edici bir ayakkabı. Yani ayağınızda bir demir varmış gibi, gerçekten demir var bu arada. Onun dışında maalesef benim çalıştığım yerde iş kıyafetlerini onlar vermiyorlardı. Kendileri temin etmiyorlardı. Benim kendim almam gerekiyordu. Ve her fabrikanın başka bir giyim kuralı olabiliyor. Mesela benim çalıştığım özellikle gıda firmalarında şöyle bir kural var. Her şeyin beyaz olacak. Yani tişört mü giyiyorsun, kazak mı giyiyorsun fark etmez ama her şeyin beyaz olacak. Pantolonun da beyaz olacak. İşte tişörtün de beyaz olacak. Bunları mesela ben kendim temin etmek zorunda kalmıştım. Etik olarak bunun da çok doğru bir şey olmadığını düşünüyorum. Zaten bu firmalar sizin üzerinizden para kazanıyorlar. Ayrıca kıyafeti de sizin temin etmeniz gerekiyor. Yolu da siz temin ediyorsunuz. Yani iş yeri de size herhangi bir destek sağlamıyor. Yani nereye gideceksiniz onun parasını da siz ödüyorsunuz. Çok da dediğim gibi öyle aman aman tavsiye ettiğim bir iş sistemi değil arkadaşlar. Ama hiç yoktan iyidir. Yani bir şekilde paranızı kazanmış olursunuz. Bu firmalar kurumsal firmalar oldukları için zaten maaşınızı gecikmeden alırsınız. İşte sigortanız yatar vesaire. Ama maalesef tabii ki bu firmalarda çalışana yaklaşım çok da iyi değil yani. Tabii ki çalıştığınız fabrikalardaki ortam iyi olabilir. Yani benim için böyleydi yani. Çalıştığım fabrikalardaki insanlar bana çok güzel davrandılar ama maalesef bu firma size birazcık böyle kötü davranır. Yani işte sürekli programınızı değiştirir veya işte bir şey olur. Çalışacak mısın? İşte senin çalışmayacağın, normalde çalışmayacağım dediğin günde mesela çalışacak mısın diye sana bir gün mesaj atar mesela, gel çalış der falan. Yani böyle biraz düzensiz bir sistem. Yani ya da gidersin işte çalışacağım diye gidersin, bir bakarsın işte makine bozulmuş. Fabrikadakiler sana geri dönder mesela. Bu sistemin en güzel avantajı yani siz bir öğrenci olduğunuz için mesela bir gün sınavınız vardır, bir gün yoktur, işte takviminiz değişiyordur. Bunu çok güzel ayarlayabiliyorsunuz. Yani genellikle tabii 2 hafta öncesinden bildirmeniz gerekiyor. Diyorsunuz ki işte atıyorum ben 2 hafta sonra işte cuma günü şu saatte, perşembe günü şu saatte işte müsaitim. Bu zamanlarda çalışmak istiyorum diyorsunuz. Ama onlar size hani mesela atıyorum siz şu tarihlerde müsaitim dediniz ve size bir iş ayarladılar. O zaman sizin hayır deme hakkınız olmuyor maalesef. O yüzden çalışabiliyorum diyeceğiniz, müsaitim diyeceğiniz günleri çok iyi seçmeniz gerekiyor. Maalesef sizin bir program değişikliğiniz olduğunda onlar hiçbir şekilde bunu şey yapmıyorlar, karşılamıyorlar ama onlar sürekli program değişiklikleri yapabiliyorlar. Veya çalışmak istemediğiniz bir gün sürekli size işte bizim işçiye ihtiyacımız var, işte şurada bir işçi vardı o gelmedi, işte hemen birisini bulmamız gerekiyor gibi size baskı yapabilirler. Bu firmalarda muamele birazcık böyle arkadaşlar. Özellikle bu firmalarda tabii ki bazıları var. Yani daha çok popülerlik kazandıkça daha kötü davranmaya başlıyorlar. Yani çalışanlarına daha kötü davranmaya başlıyorlar. Yani hiç yoktan iyidir diye bakarak çok fazla beklentiye girmeyerek bu işi yapabilirsiniz. En azından kağıtlı bir iş, resmi bir iş, yani sigortanız yatıyor, maaşınız düzenli yatıyor vesaire. Ama yani bu tarz taşeron işlerden çok fazla beklentiniz olmasın. Şunu söyleyebilirim. Yine burada da işte ne bileyim bu Noel şeyini falan da alıyorsunuz. Yani Noel parası, ekstra Noel parası vesaire.
Tatillerde de çok sıkıntı olmuyor. Yani tatil yapmak istediğiniz zamanlarda da bilmiyorum. Belki ben öğrenci olduğum için de olabilir. Yani işte şu tarihlerde ben müsait değilim, yokum vesaire dediğimde çok fazla bir problem yaşamadım. 2-3 kere tekrar ettiğim gibi çok da tavsiye etmiyorum ama yine de araştırmak istiyorsanız bunları yine Zeitarbeit yazarak bulabilirsiniz. Personaldienstleistungen yazarak bulabilirsiniz. Leihfirma yazarak bulabilirsiniz. Yani kendi şehrinizle birlikte aratın. Genel olarak hiçbir Almanca bilgisine ihtiyacınız yok ama bunun bir dezavantajı, Almancanızı geliştirmek için de bu işten faydalanamazsınız pek fazla. Aynı şekilde bazen ehliyetinizin olması avantaj olabilir. Yani arabayla olan işler de çok fazla burada. Kuryelik veya garsonluk gibi işler yapmadığım için bu taşeron firma sistemiyle bunları kıyaslayamıyorum arkadaşlar. Ama tabii ki o diğer çalışma sistemlerinde en azından bir bahşiş alıyorsunuz. Tabii ki kuryeliğin de zorlukları var. Yani kara kışta, işte yağmurda, çamurda belki bisiklet sürmeniz gerekebiliyor. Yani motor bile değil veya araba bile değil, bisikletle bir şeyleri götürmeniz gerekebiliyor. O zaman kuryelik de tabii ki çok zor bir hale geliyor. Bu taşeron firma sisteminde çalışabileceğiniz fabrikaların hepsi de böyle çok aşırı ağır işler değil. Yani gerçekten sadece makine başında beklemek olarak yaptığınız işler de var. Yani sadece makinenin başında bekliyorsun. İşte bozuk bir parça varsa çıkarıyorsun. Yani böyle işler de var veya onun yerine işte sürekli işte 10 kilo, 8 kilo bir şeyleri taşıdığın, paketleri açıp döktüğün işler de var. Yani bir tane benim böyle başıma gelmişti. Yani bildiğin böyle bütün 8 saat boyunca 10 kiloluk kolileri böyle taşıyıp işte kapaklarını açıp ondan sonra onları bir yere boşaltıyorsun falan. Bu mesela gerçekten benim boynum ve omurgam için çok kötü bir işti. Ertesi gün gerçekten dedim ki bir daha asla bu fabrikada çalışmayacağım dedim. Bir de o firma böyle şehrin yakınında olmadığı için taşeron firma bir de bundan yol parası kesiyordu. Yani atıyorum 100 euro, 120 euro kazandıysam o gün içerisinde bunu 20 eurosunu ulaşıma vermem gerekiyordu ki bu çok saçma. O yüzden daha çok bu çalıştığım 1,5 sene boyunca ben en çok evime yakın olan böyle bisikletle gidebileceğim yerleri seçtim ve oralardan hani en azından bir işte yol parası vermemiş oldum. En azından işte vakit geçirmemiş oldum. Yolda vakit geçirmemiş oldum. Bisikletimle gittim, çalıştım, geldim. Siz bu tarz sistemlerde çalıştıysanız kendi yorumlarınızı yazabilirsiniz. Benim yorumlarım bu şekilde. Belki başka firmalar başka şekilde çalışıyordur. Yani benim gördüğüm bu taşeron firmalar birazcık böyle kendilerini çok iyiymiş gibi satıyorlar. İlk başta böyle size çok güzel vaatlerde bulunuyorlar. Ondan sonra tabii ki bu işçi sayılarının artması vesaire gibi durumlardan sonra veya sizin çok fazla çalışmıyor olmanız durumundan sonra size kötü davranmaya başlıyorlar. Yani ben o kadar tavsiye etmiyorum ama kaçak çalışmaktan iyidir diyeceğim. Dediğim gibi bu işlerin Almancama neredeyse hiçbir katkısı olmadı. Sadece orada tabii ki hoşlarına gidiyor. Ben orada hep Almanca konuştum yine. O yüzden hoşlarına gidiyor. Mesela işte bu Schichtleiter'ların falan. Mümkün olduğunca yine her yerde Almanca konuşuyordum ve bana orada mesela Vorbild falan diyorlardı. Yani böyle örnek insan falan filan diye. Çünkü bu şeyleri de hep yapıyordum yani bu işte sakal şey olsun, işte Bartschutz şey, işte sakal bonesi mi diyeceğim bilmiyorum, işte sakal olsun, kafa olsun, hani bütün Kurallara uyuyordum. Benim açımdan ilginç olan şey yani bu marketlerde satılan şeylerin nasıl üretildiğini görmüş oldum. Birçok şeyin nasıl üretildiğini, aslında nasıl üretildiğini görmüş oldum ve aslında birazcık da bazı şeylerden tiksindiğimi söyleyebilirim arkadaşlar. Yani birçok şeyi insanların ellediğini bilmiyordum ben. O kadar ellendiğini bilmiyordum. Onun dışında ben zaten küçük bir şehirde yaşadığım için yani bu taşeron firma sistemlerinde çalışan birçok arkadaşım vardı. Yani üniversiteden birçok arkadaşım zaten buralarda çalıştığı için onları da oralarda görmüş oluyordum. Yani en azından böyle onlarla tanışma, konuşma vesaire gibi fırsatlar da oluyordu. Bazen bizim okulda okuyan ama okulda hiç görmediğim insanları iş yerinde görüyordum ve onlarla orada tanışıyordum. Çünkü bazıları gerçekten okulu böyle bir dönem, iki dönem dondurup o süre boyunca tamamen çalışıyorlar arkadaşlar. Ben okulu fazla uzatmak istemediğim için fazla çalışmayıp daha az vardiyalarda çalışıp daha az para kazanıp onun yerine okula ve derslerime odaklandım. Notlarım benim için daha önemliydi. Sizlere mümkün olduğunca bütün deneyimlerimi özetlemeye çalıştım arkadaşlar. Peki sizler şu ana kadar bir taşeron firmada çalıştınız mı? Sizin taşeron firma deneyimleriniz nasıl? Bu taşeron firmaların gerçekten hepsi bir mı? Bize bunları yorumlarda yazabilirsiniz.